Mesela telefon almış. Sen telefon mu kullanıyorsun ga?
Evet.
He. Sen hep telefon kullanırsın.
Galiba.
Sonra kafanı bu beynini çalıştırmazsın değil mi?
Sanırım galiba öyle. Ben gideyim şimdi bu ne bakayım alayım.
Galiba.
Bu telefon buna sokulur mu? Telefon gelir bakayım.
Sokulma. Sokulmaz ol. Sen daha hiçbir şey öğrenmedin.
Aldı.
Bu telefonu satıyorum artık. Tamam mı?
Hayır. Hayır.
Satacağım. Satacağım. Görürsün sen. Satarsan görürsün. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Alamazsın.
Gel buraya.
<laughs> Alamazsın.
Gel. Gel.
Gelme.
Gel. Gel bakayım.
Hayır.
Geldi.
Telefonumu alma.
Ha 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 ha.
Ver onu bakayım bana. Geriye diyorum. Konum gitti.
Artık telefonun yok.
Vermiyor. Telefonu ver.
Ben Allah'ın telefonun gözüne koyayım.
Aa, çok güzel.
Bak buraya ne yapmışım gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
Nasılmış?
Biraz kötü olmuş.
O zaman tokadı çarpayım.
Hayır.
Çarptım bile.
Aa, telefon da tokadı çarptı bana.
Artık gidiyorum ben, tamam mı?
Git.
Bundan sonra annem baban olmayacak. Annen de gidiyor.
Hayır.
Gideceğim. Sen anne telefonun var ya büyüdün. Tamam.
Ben büyümedim. Ben daha bebek. Ben bebek. Ben yine de koca adamım.
Telefon.